Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Birleşik Krallık'tan UKRAYNA'ya iki yüz hava savunma füzesi. Rusya'nın bugün yüz elli sekiz füze ve insansız hava aracıyla saldırdığı Ukrayna'ya Batı'dan yardım gelmeye devam ediyor. İngiltere Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, sivilleri ve altyapıyı Rusya saldırılarından korumak amacıyla Ukrayna'ya yaklaşık iki yüz hava savunma sistemi gönderildiği duyuruldu. İngiltere Savunma Bakanı Grant Shapps, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'nın savunmasını ve Batı'nın kararlılığını test ettiğini belirterek, Putin, zafer kazanabileceğini sanıyor ancak yanılıyor dedi. Özgür dünyanın bir araya gelmesi gerektiğini söyleyen Shapps, Ukrayna için çabaları iki katına çıkarmamız ve Ukrayna'ya kazanması için gerekenleri sağlamamızın tam zamanı ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.